Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün harika bir poğaça tarifi vereceğim sizlere. Gerçekten lezzetine, tadına doyamayacaksınız. Hemen malzemelere başlayalım. Ilık bir su bardağı suyumuz var arkadaşlar. Bardaklarımız 200 milimlik bardakla, standart bardak ölçüsüyle. Bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı suyumuz var. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz. Bir yemek kaşığı kuru mayamız var arkadaşlar. Bir iki dakika mayamız kabarıncaya kadar bekliyoruz. Diğer malzemelerimizi ondan sonra karıştıracağız arkadaşlar. Mayamız birazcık kabarsın. Mayamız kendini saldı. Karıştırıyoruz malzemelerimizi. Burada iki tane yumurtamız var. Bir tane sarısını ayırdım üzeri için. Bir tane sarısını üzeri için ayırdım. Onun üzerini kapatıyorum. Üzerine süreceğim. Burada yarım çay bardağı margarinim var. Eritip soğuttum. 50 gram falan yarım çay bardağı oluyor arkadaşlar. 50 gram margarini erittim koydum. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Hepsini karıştırıyoruz malzemelerin. Burada 4,5 bardak unum var. Yavaş yavaş ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuzum var. Güzel yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Poğaçamızın hamuru yumuşak olacak. Pamuk gibi bir poğaçamız olacak. Piştiğinde de aynı şekilde olacak arkadaşlar. Yıllardır yaptığım bir tarif. Ev halkının bayıldığı. İnanın siz de deneyin. Gerçekten ev halkı bayılacak arkadaşlar. Birebir tutan bir ölçü. 4,5 bardak unum var. Yumuşacık bir hamur elde ediyorum arkadaşlar. Güzelce yoğuracağım bunu.
Arkadaşlar unumun markasını değiştirmiştim. Ben bir bardak un kattım. 5,5 bardak oldu. Açıklama kısmına ben detaylı bir şekilde yazıyorum ölçülerini. Bakın yumuşacık bir hamurumuz olacak. Her zaman dediğim gibi bazen undan una değişiyor arkadaşlar, kalitesinden. Ölçüsünü değil kıvamına dikkat edin. Poğaça börek yaparken. Bakın görüyorsunuz o kadar güzel toparlandı. Hamurumuz toparlanana kadar un katacaksınız. Azar azar katıp. Bakın yumuşacık gerçekten. Piştiğinde ekmeğimiz de poğaçamız da pamuk gibi oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Elimizi çıkarmak için kesinlikle un kullanmayın. Bakın bardağın dibinde çok az bir yağ kalmış. Onu ben elime döktüm. Onunla elimi de toparladı. Bakın görüyorsunuz çok az. Kesinlikle un kullanmayın. Bakın arkadaşlar güzelce yoğurun. Çırpa çırpa yoğurun hamurunuzu. Çırpa çırpa yoğurduğunuz zaman hamurunuz daha güzel kıvam alıyor. Yumuşacık arkadaşlar görüyorsunuz. Gerçekten pamuk gibi poğaçalarımız olacak. Dediğim gibi 3-5 dakika yoğurmanız gerekiyor arkadaşlar. Uzun süre yoğurursanız o kadar lezzetli olur poğaçalarınız. Bakın hamurumuz zaten oldu. Kendini toparladı. Yumuşacık. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz leğenimizin kenarını toparladı. Elimizi yumuşacık harika pamuk gibi hamurumuz oldu. İnanın poğaçalarımız da o şekilde olacak. Şimdi üzerini kapatıyoruz arkadaşlar. Mayalandırmaya bırakıyoruz. Kesinlikle yumuşak diye un kullanmayın arkadaşlar. Pamuk gibi bakın görüyorsunuz kıvamını.
Üzerini kapatıyoruz. Yarım saat bir dinlendirmeye, mayalandırmaya bırakıyoruz. Poğaçamızın mayası o kadar güzel gelmiş ki arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Yumuşacık harika bir hamurumuz oldu. Pamuk gibi poğaçalarımız olacak. Poşetimizde hamur bırakmıyoruz. Şimdi birazcık un serpiyoruz tezgahımıza. Hamurumuzu tezgahımıza koyuyoruz. Bu poğaçayı deneyin arkadaşlar, vazgeçemeyeceksiniz. Tel tel ayrılan harika poğaçalarınız olacak. Poğaçamızı toparlıyoruz. Yumuşak olmasına rağmen kesinlikle ele yapışmıyor. Görüyorsunuz. Etrafını toparlıyoruz. Kesme aparatımı almamışım arkadaşlar. Kesme aparatımı aldım. 4 bezeye ayıracağım arkadaşlar bunu. Dediğim gibi kesinlikle yumuşak olmasına rağmen asla ele yapışmayan bir hamur. Görüyorsunuz, pamuk gibi. Büyük olanlardan küçükleri alabilirsiniz. Şu şekilde eşitleyebilirsiniz. Dediğim gibi bakın yumuşak olmasına rağmen harika bir hamurumuz. Kıvamı gerçekten çok güzel. Bezelerimizi şimdi bir kenara alalım. 4 beze yaptık arkadaşlar. Hafifçe unumuzu serpelim. Gerçekten bu poğaçayı arkadaşlar bir defa yapan inanın sürekli yapıyor. Bu poğaça harika bir kıvamı, lezzeti var arkadaşlar. Tel tel ayrılıyor. Ve yumuşacık pamuk gibi. Deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz.
Bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Sofra bezinin üzerine kaldırıyorum. Dördünü de bu şekilde açacağım. Birazcık un serpelim. Gerçekten tel tel ayrılıyor. O kadar lezzetli bir poğaça oluyor ki arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz arkadaşlar. Bunu da kaldırıyorum sofra bezimin üzerine. Dördünü de aynı şekilde açıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını. Arkadaşlar son bezemi, dördüncü bezemi açtım ben. Oda ısısında 125 gram margarinim var. Onu sürdüm hamuruma. Her yerine gelecek şekilde bakın oda ısısında yumuşak olacak. Şimdi ikinci bezemi üzerine bırakıyorum. Şu şekilde uçlarından eşitliyorum. Oda ısısındaki margarinimden tekrar sürüyorum. Margarinizi eritmeyin. Dışarıya bırakın arkadaşlar. O şekilde yumuşasın. Hamurumuzun içerisinde eridiği zaman inanın harika oluyor. Pişerken eriyor. Farklı bir lezzet veriyor arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde margarinimizi sürelim. Tekrar üçüncü katımızı koyalım. Bu şekilde uçlarını eşitleyelim. Tekrar margarinimizden alalım. Her yerine margarin sürün. Tekrar dördüncü kata alalım. Bu şekilde.
Her tarafına sürelim arkadaşlar. Margarin pişerken aralarında eriyince harika bir lezzet veriyor. Şu şekilde hamurumuzu açmaya çalışalım. Uçlarından kaldıralım. Üzerine bastırmadan kesinlikle hamurumuzu bu şekilde açalım. Hamurumuzu yeterince açtıktan sonra şimdi rulo haline getirelim. Bu uçlarından şu şekilde bu şekilde saralım. Bunu alalım arkadaşlar. Bu toplanıyor. Yağlı bir hamur olduğu için toparlandı. Şu şekilde ortasını da eşit hale getirelim. Ortaları bazen kalın kalıyor. Uçları inceliyor. O yüzden ortasından çekiştirin. En ortadan keselim. Eşit bir hale getirin. Ortaları kalın kalıyor şu şekilde. Şimdi ikişer parmak kalınlığında keselim arkadaşlar. Bu poğaçayı yapın, deneyin. Gerçekten harika olacak. İnan sürekli yapacaksınız. Size garanti ediyorum. Bakın bu altını kapatın. Tepsimize koyalım. Şu şekilde. Bu taraflarını kapatalım arkadaşlar.
Kapatalım, şöyle koyalım. Alalım tezgahımızdan. Şu şekilde. Arkadaşlar bir yarım saat buzdolabında dinlendirmeye bırakacağız poğaçalarımızı. Margarinlerimiz birazcık donsun. Bir yarım saat üzerini kapatacağız. Yarım saat buzdolabında dinlendireceğiz. Hamurumuz dinlendi. Bakın görüyorsunuz. Buzdolabında bir saat dinlendirdim hamurumuzu. Şimdi açmaya başlayacağım. Çok hafifçe unu serpeceğim. Çok hafif serpin unu. Poğaçalarımız gerçekten harika oluyor. Oklavayla açtım. Ben içerisine beyaz peynirle kaşar ufaladım arkadaşlar. Rendeledim. Beyaz peyniri ezdim. Şu şekilde tepsimize diziyoruz. Görüyorsunuz kat kat. Buzdolabında kesinlikle dinlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde açalım. İç harcımızdan koyalım. Kapatalım. Tepsimize koyalım. Gerçekten harika oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Margarinli bir hamur olduğu için gıyır gıyır oluyor arkadaşlar. Katları bakın bu şekilde bile belli.
Peynirimizi dağıtıyoruz. Şu şekilde tepsimize diziyoruz. Çok hafif bir un serpiyoruz. Margarinli bir hamur olduğu için un serpebilirsiniz. Çok az kullanın ama. İç harcımızdan koyuyoruz. Margarinler yapışıyor arkadaşlar. Gerçekten süper bir poğaça oluyor. Kesinlikle deneyin. Sürekli yapacaksınız. İç harcımızdan koyuyoruz. Bu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Görüyorsunuz gerçekten birazcık un serpiyoruz. Arkadaşlar poğaçamı yaptım. Yumurta sarılarını üzerine sürdüm. Bir tane yumurta sarımız vardı. Onu sürdüm arkadaşlar üzerine hepsine. Arkadaşlar bu poğaçayı yapın. Gerçekten tekrar tekrar yapacaksınız. Size o kadar garanti ediyorum. Kesinlikle gıyır gıyır aralarına sürdüğümüz margarinler harika bir lezzet verecek. Şimdi arkadaşlar önceden ısıttığımız 190 derece fırına gönderiyoruz poğaçalarımızı. Altı üstü güzelce pişinceye kadar 190 derecede pişireceğiz arkadaşlar. Poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Altı üstü güzelce görüyorsunuz kızardı. Bakın hala sıcak. Gerçekten harika oluyor. Çok sıcak arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın.
Gıyır gıyır harika, kat kat, o kadar güzel ki arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. İçi tel tel ayrılıyor. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımda kalın arkadaşlar. Kanalıma izlemeye devam edin. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.